Merhabalar. Önceki videoda çizdiğimiz sarışın kedi hatırladınız mı? Şimdi böyle siyah beyaz beyaz kedi çizeceğiz ama böyle, böyle benekli ya da çizgili olmayacak. Böyle normal şekilde olacak. Buna benzer ama farklı bir şekilde. Neyse başlayalım. Şimdi siyah olursa bayağı bir koyu olur ya. Bunun için bir gri yapalım ama videonun sonunda böyle şey, siyahla biraz gölge katalım diye düşünüyorum ben. Ama siz nasıl isterseniz. Neyse başlayalım şimdi. Bunlar gözleri değil, gözün etrafındaki şeyler. Yani gözün etrafındaki benek gibi şeyler. Diğer kediden biraz büyük olacak. Ve gözleri biraz küçük oldu ama neyse. Sonra boyayalım. Gri renkli kediler de olur ama ben siyah beyaz çizeyim diye düşündüm. Sonra ba bayağı bir siyah renk lazım böyle sonraki videonuzda, çünkü simsiyah bir kedi çizeceğiz sonrakisinde. Bu biraz iyi bir kedi olacak. Evet, biraz iyi gerçekten. Şimdi de önceki kediye, önceki kediden farklı olarak burnunu pembe yapalım. Daha sevimli olur öyle. Ağız gibi gözü gibi ama ağzında çizince güzel görünecek. Neyse. Sonra şunu huysuz bir kedi olacak. Şunu biraz siyah katalım böyle gri tarafa. Kulakların için yapalım. Daha bir koyu bir pembe için. Tamam. Sonra sırtını yapalım. Biraz hafifçe yapın çünkü o oralarda bıyık olacak ya da bıyıklarını bastıralım öyle boyayalım.
Sonra karnını yapalım. Karn, karnı siyah olmasın. Bu öncekinden daha kısa olacak. Evet. Aynı gün içinde yapıyorum bu videolara. Ama hepsini değil. Sadece bu bu iki video ve sonraki iki video. Sonra ha? Aha, renk, renk şey, seçemedim. Pardon. Burayı biraz koyu yapalım. Buraya da. Sonra gri, griye dönelim. Eğer siyah kısmında biraz boşluk kaldıysanız bir gri ekleyebilirsiniz. Bitmek üzere. Bu sefer daha kısa oldu cidden. Koyunun yarısını siyah boyayalım. Ve bitti. Bayağı bir kısa oldu. Görüşürüz.